Merhaba arkadaşlar, Borsa ve Banka İşlemleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Yapı Kredi mobil bankacılık üzerinden kendi kartımızı temassız ödeme işlemine nasıl açabileceğimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Bu sayede temassız bir şekilde alışveriş yapabileceğiz. Şimdi bunun için yapmanız gereken Yapı Kredi mobil uygulamasına girmek. Yapı Kredi mobil uygulamasına girdikten sonra sayfanın sol üst köşesinde bulunan üç çizgiye tıklayın arkadaşlar. Ardından kartlarım kısmına basın. Kartlarım kısmına bastıktan sonra sayfanın biraz altına indiğinizde kart ayarları kısmını göreceksiniz. Buradan kart yetkileri, talimatları ve otomatik ödeme kısmına basın. Burada bu sayfa açıldıktan sonra burada kredi kartı veya banka kartlarınızdan herhangi bir tanesini seçin. Benim sadece şu anda T L kartım var. Burada benim temassız özelliğim açık olarak görünmektedir. Sizde kapalıysa buradaki mavi tiki açık hale getirin. Eğer kartınız arkadaşlar temassız ödemeye aktifse, yani temassız ödeme için kullanılabilir durumdaysa kartınızı bundan sonra temassız olarak kullanabilirsiniz. Eğer kartınızda temassız özelliği yoksa beş iş günü içerisinde sizin adresinize yeni bir kart otomatik olarak gönderilecektir. Sizin herhangi bir işlem yapmanıza gerek olmadan arkadaşlar. Bu arada temas, temassız özellik kartınızla yedi yüz elli T L'ye ve altı arkadaşlar şifre girmeden alışveriş yapabilirsiniz. yedi yüz elli T L üzerinden yine temassız bir şekilde yapar, ancak şifre girerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Benim şimdilik bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Borsa ve Banka İşlemleri YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.